Göstereyim kanka. Ne göstereyim? Ayıp ediyorsun. Kanka Dagger of Balance 9 var. Supetted 9 var. 8 Radiset var. Takılar 4. Ankleti son harfi A. Belt of Anti. Relic 25. Elven Belt 4. Cursed 2. Yani mantıklı bir kombin. Sadece şu yani bilmiyorum. Güzel item de tam mele asası şeyi ya. Hayvani duruyormuş o zamanlar. Hayır, seni keser miyim? Kestik. 1-2 daldık. Buraya gidersem ölür müyüm? Bana vurmazlar lan sanki. Şuradan bir gitsem 80'im var. Buna bir yarı. Ben böyle kaçarız abi. Bunlar öne koşar. Lan 80'imiz yok ya, tek diyebiliriz ha. Hiç kile çıkarız. Hani mütevazilik de yok ama koyayım. Hani siz kimsiniz diyor. Beni eleştiremezsiniz diyor. Bana mı attın kanka? Memo ile işte ilk Mantis'te karşılaştık, tamam mı? İşte biz XX'teydik. Ulan Memo konuşuyor öyle. Lan amına koyayım şimdi oyuna yeni başladı. Hadi hadi Asko hadi yap başım. Lan gittik çocuk ya. Lan buraya da şey atar da geldi mi? Değiştireyim kanka. Yani. Şuradan keser miyiz şu işaretlediğim hazır? 80 varsa çıkarız ya. Vallahi çıktık 80'den. Nereye nova attı bunlar? Bekle vuracaklar mı? Ne yapıyorsunuz kanka siz? Sabat atmadı. Aa görünmezlik bastı. Bekle bekle bekle. Vuracaklar parti başkanı hazır. Atla. Diğerine patla. Bekle olurum. Bakın iki kişi parti kestik. Dayı bende kalsın lan o. Bana bir PM atsana Godzilla'ya. Aha sağda bir parti daha var. Şu şeyi kayınçoyu patlatır mıyız? Bakayım %50 olsun patlatırız. Bir link attım havada kaldı. <laughs> Kör attım çocuğun bir linki yarım kaldı amına koyayım. <laughs> Evet. Part. Lan hiç. Tam kestim. Onun arkası dar da var. Tamam şuradan atarsam bak şunu alırım içeri sol doktor. Şunu kestim bir. Moskova ölür mü lan bu?
Tamam, çok iyisin. Yürü geldi de ölür bu. Onun çocuğa ne güzel geldi lan. Bence. Kanka tutuyorlar ki ölecek ama bak arkadaki player hata yaptı. Amına koyayım, öldü öldü. O da öldü. Çocuk havada vururken kalkan makrosu açıldı lan. Ha şu blue bıçakla tek atar mıyız ona? Bak şu Team Smoker. Çok güzel nick lan. Arkama gider gidiyor, dikkat et. En sağdan, en sağdan, en sağdan, en sağdan. Emre bir daha sağdan sağdan. Oğlum baksana okçuya dönmüşler. Şimdi keyif alırlar bunlar oyundan. Eko gelecek, dikkat et. Evet. İki lan %1'de. Ama ölecek bunlar, ölecek. Arkan tek atabilirsin. Kör attım ya ona. Malis varsa. Bunu oynasana. Ulan at. Ama öldü öldü. Ama aşağı atlayacaklar mı? Görmezlik basacaklar. Ha, orada dur. Çok iyi yerdesin lan Memo. Ben çıktım. Asko minör. Minör minör minör. Bana gelecek ki amına koyayım. Böyle bıçak hazır. Kaçtı ki amına koyayım. Real Nord. 1.5K'ydı. Geliyorum. Solda Bender de var. O DB Malis atar mı? En sağ açıda bak Aşeref var. Hemen oraya geldim. Hemen bıçaklatalım mıyız lan? Baksana aman. Darko'ya oyun öğret. BPX vurucu. Kanka DB yiyeceksin bu arada Asko. Fark etmez. Evet evet hazır. Evet. Tamam kestik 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 çıktık. Devam etmiyor. Oğlum ya. Tamam gittik. Öndeki birli. Bir tane daha kestik ulan. Bir tane daha kesilir mi? Ben öldüm galiba. Ice dedim ki kanka. Evet hazır. Evet. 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 Ben çıktım 80'le. Aldım aldım, ölmeyeceğim.
Memo kim var? Evet tuttum hazır. Toksik bende. Tam öldü, çık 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 çık. Deadly bir yere hep lan. Neyse gitmez. Hazır. Tam çık çık kaskı kür. Sağdaki ezikleri gördün mü? Bak okçular. Hazır. Evet. Tek on tek yer bu arada. Ha, tek vur tek tek. Sen de hemen. Hemen sola. Magi'ye doğru koşuyorum ben, sen vur. Ha, volkan yok. Lan niye geri çıkıyorsun? Sol, en soldan. Sonra aynen vurduğuna geldim bu. Onun yanındakine vur. Eksik vuruyorlar, çık lan kürümüz. Kanka relikli çar al. Basmak inanılmaz yani. Kumar. Bir anda belki 5000'e de basabilirsin. 20.000 TL'ye basamayabilirsin. Sen bilirsin. Şuradaki AFK lan. Baksana görüyor adam beni. Öldü. Oy. Şeyin Eymen'in CP iyi oturdu ona. Yok adam öne doğru koşuyor ya kanka o arkası. Evet ha. Tamam kestim onu, ben uçu çıktım. Tamam Hatko ikincisi ver. Hatko ikincisi bendeler. Evet hazır. Sen onu al, ben diğerini alacağım. Başka ver bana şimdi. Tamam onu da aldım. Sıkıntılı. Tam öldü ki bunlar ya. Evet evet. Tekli isim ver. Tekli isim ver. Yürü geldi. Şuna bıçak gelir mi lan bir? %86 canı. Duş mu alıyormuş? Oo burada ne yok kanka hazır. Lan çok güzel vurduk ya hemen. Amına yanındaki adam as. <laughs> Arkadan deliyorlar oğlum çocuğu o yüzden. Arkanı gör. Ha bize doğru koşuyor bunlar. Ben şu sağdakini aldım. Ananı sikeyim. Baksana adama F1'i komple vurdum ya. Eymen kes sonra başka isim ver. Evet baş. Bana tekli isim ver. Eymen girmeyecek hazır.
Ben de şunu kestim. Hadi. Hadi dayı. Bir tane daha. Hadi kutusuna da bakacağım. Ne oldu? Ananı sikeyim, burası belki bak kaç abi. Memo bekle, çok uzak Memo. Bekle geleceğiz. Arkanda getirecek. Evet. Ben gideceğim. At. Oğlum attım bir şey. Tamam. Soldan Eymen buradan. Aynı zeden. Öldü mü lan o? Neyse. Eymen öldü ki.